Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir akşamüstü videosunda yine birlikteyiz. 5-10 gündür bahçeden görüntü almadım arkadaşlar. Bu akşam bir görüntü alayım. Bahçe hala renkli. Bunları hala taşımadım. Soğuğa inat hepsi de duruyor arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Bir bozulma yok. Çiçekliklerimi bekliyorum. Onun için taşımadım arkadaşlar. Yerleri düzgün olsun istiyorum. Taşıdım mı bir daha çok ellemek istemiyorum. Çünkü indir kaldır, indir kaldır zor. Çiçeklerim hala renkli. Bahçem hala güzel. Bugün hava sabahtan çok soğuktu. Biraz çiseledi. Dün çok fırtına vardı biliyorsunuz. Sarı alarm verdiler. Biraz da bize çattı bundan. Ama zararsız ziyansız atlattık Allah'a bin şükür. Bu garibim biraz kedi döndü. Çiçekler yine üstünde ama. Kısmet Hanım'ın keyfi, çiçeklerin keyfi hepsi iyi. Bahçeden haberler böyle. Jacobinya'nın üst açan çiçeklerini topladım attım. Yenileri geliyor çünkü tomurcuktalar. Güllerimiz sarıya döndü. Açmaya devam ediyorlar. Çeşme papatyaları da öyle. Şöyle görüntü. Tabii kahverengiyle sarı arası bir renk. Bahardaki gibi yemyeşil değil ama güzel gene de. Fidan yeniden başladı açmaya. Papatyalar da öyle arkadaşlar. Fırça çalım çok neşeli. İnşallah bu yaz, bu kış onu kaybetmem.
Daha bunlar tohum alacak kadar bile kurumadı arkadaşlar. Kadifeler. Rengarenk kadife. Her birinin rengi farklı oldu. O kadar güzeller ki. Koskocaman oldular. Kasımpatı gibiler maşallah. Bakın buralar sarı ağırlıklı, buralar bordo ağırlıklı. Her yer kadife maşallah. Mor turalar da hala açıyor. Bir kök kaldı artık. Şöyle sürülmüş tarlalar. Kadifeler. Şepboylar ayağa kalktı arkadaşlar. Açmaya hazırlanıyorlar. Hüsnü Yusuflar öyle. Kalkıştılar. Aynı sefalar çıktı meydana. Bakın bu Jacobinia yeniden hazırlanıyor açmaya. Çuhalar çıkmaya başladı. Etraflarını temizlemek lazım onların. Bu da yerli kasım. Görüntüler hala renkli arkadaşlar. Neredeyse Kasım'ın 17'si mi bugün, 16'sı mı? O kadar soğuklarda hiçbirine bir şey olmadı Allah'a bin şükür. Bakın aynı tohumdan sapsarı oldu bu kadife. Bu da kırmızıya yakın bir bordo. Aslı nesli aynı arkadaşlar. Bu da böyle tek tek açıyor. Bunlardan bayağı soydum. Kuruttum ve yemeye başladık <laughs> arkadaşlar. Ama daha hiç olgun hurma yiyemedik. Kendi dalında doğal yollu olan. Bakın. Gülüm aşağıdan başlıyor. Böyle sapsarı. Oradaki de öyle. Japon gülleri açık. Bunlar da böyle açık.
Manzara böyle. Biraz bahçeye doğru ilerleyelim arkadaşlar. Bakın küpeler bakımları yapıldıktan sonra ne kadar güzelleştiler. Biliyorsunuz üstlerinde çiçek vardı, yaprak yoktu. Sade yaprak oldular. Çok güzel oldular gelişmeleri arkadaşlar. Kocaman kocaman açtılar. Kırmızısı da öyle. Bu da sana gelsin. Bahçem ve hobilerim. Kırmızı siyah. Abitülon hala güzel. Hala renkli. Bizim çam sarmaşığı coştu arkadaşlar. Yeniden açmaya başladı. Yeni açmış. Bu birkaç gün olmuş. Ve de bakın. Koza var üstlerinde. Bayağı coştu. Bu Pandora Yasemini dedikleri pembe acan borusuna benzeyen koskocaman oldu ve de bu yıl gene açmadı arkadaşlar. Açmayacak hiç kozası yok. Melek borusunda durum vaziyet bu. Çiçekler yaşlandı ama uçları koza dolu geliyor. Bu kar yağana kadar açar arkadaşlar. Bu papatya da canlandı soğukları yedikçe. Üzeri koza dolu böyle açmaya başladı. Cam güzelleri. Şöyle bahçeye doğru bir gidelim. Saray nanesi gibi. Mine'nin güzelliği arkadaşlar. Yazın beni o kadar kızdıran Mine, Kasım ayında, Ekim ayında yüzümü güldürdü. Seviyorum onu. Güllere bakın. Bu pembe güller sade gül. İlkbahar gibi maşallah. O kadar coştular ki. İkisi de öyle. Böyle arkadaşlar. Batan güneşi de görüyorsunuz. Romantik bir zaman.
Çan çiçekleri arkadaşlar. Yaprak güzelleri bile Kasım ayına dayandı bu soğuklara. Gece 4-5 dereceye düşüyor. Gündüz yine 15-16 derece oluyor. Ama hala canlılar maşallah. Ömrü ne kadar sürer bilmiyorum arkadaşlar. Ama gözüme çok güzel gözüküyor. Her sene meyve tutmaya uğraşıyor. Tam meyvelere dönüşüyor çiçekleri. Bir kar yağıyor, hepsi gidiyor arkadaşlar. Olsun. Yapraklarının çiçeklerinin güzelliği yeter. Böyle bir genel görüntü arkadaşlar. Yine bahçeye çıktığımız zaman gözümüz gönlümüz açılıyor. Bahçenin her yerinde nergisler çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da havaya aldandı. Mavi Yasemin de yeniden açmaya başladı. Kışın geldiğinden bir haber. Böyle üstünde mavi mavi bulut gibi çiçekleri. Telefonda her ne kadar eflatun çıkıyorsa mavi arkadaşlar. Sarı Yasemin'im de tortop oldu, güzelleşti. Yakında sapsarı açar. Rapunzel'in saçları gibi indirdi aşağı dallarını arkadaşlar. Bunu hala kıyıp kesemedim. Bu gidişle kar yağana kadar bekleteceğim herhalde. Kesemediğime göre. Bu kütüklerin üstünde sırayla böyle sakız sardunyalar var arkadaşlar. Nereye dolduracağım bilemiyorum. Ya 14 saksı ya 16 saksı, tam bilemiyorum. Böyle. Akşamlarınız, günleriniz, geceleriniz güzel geçsin arkadaşlar. Sağlıkla, huzurla. Hepinize selamlar, sevgiler. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.